Deep Fresh antiviral mendil işin uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün sizlere vergi ahlakı ve vergi bilincini anlatacağım. Vergi, kamu giderlerini karşılamak amacı ile devletin veya devletin yetkilendirdiği diğer tüzel kişilerin yasaya dayanarak yasada belirtilen kurallara ve karşılıksız olarak gerçek ve tüzel kişilerin gelir ve malları üzerinden aldığı paydır. Vergi ahlakı ise vergi ödeme yükümlülüğünün ahlaki bir sorumluluk olarak görülmesidir. Vergi ahlakı mükelleflerin sisteme olan inançlarıyla paralel olarak artmakta ve azalmaktadır. Vergi ahlakı mükelleflerin vergi yasalarından doğan yükümlülüklerini gerçeğe uygun bir şekilde yerine getirme konusundaki davranışlarının düzeyidir. Vergi ahlakının yerleştirilmesi bir eğitim, bilinçlenme ve gelişmişlik konusudur. Vergi bilinci ise verginin neden ödendiğinin bilinmesi ve vergilerin yararlanılan kamu hizmetlerinin karşılığı olarak görülmesi demektir. Vergi bilinci, vergiler konusunda kişinin sahip olduğu olumlu ve olumsuz tüm bilgi ve algıların tamamını ifade eder. Kamusal mal ve hizmetlerin sunumunun yerine getirebilmesi açısından verginin önemini bilen mükelleflerin vergi ile ilgili ödev ve yükümlülüklerini yerine getirme istek ve arzusunun düzeyine vergi bilinci denir. Vergi bilincinin yüksek olduğu toplumlarda bireyler ödedikleri vergilerin kendilerine ne şekilde döneceğini, yani bireyler ödedikleri vergilerin kamu tarafından nelere harcandığını bilirler ve vergi ile ilgili yükümlülüklerini kendilerinden beklenildiği gibi ve işlerinden gelerek yerine getirirler. Vergi bilinci ve vergi ahlakını etkileyen birçok faktör bulunmaktadır. Bunlar örneğin kültürü ve gelişmişlik düzeyi, sık uygulanan vergi afları, sosyodemografik faktörler, vergi idaresinin etkinliği, vergi kanunlarının karmaşıklığı, vergi incelemeleri ve mükelleflerin vergiyi algılama biçimidir. Vergileme ile mükelleflerin algıları arasında çok yakın bir bağ söz konusudur. Vergi vermeyi devletine olan kutsal bir yükümlülük olarak gören gelişmiş bir halkın vergiye gönüllü uyumunun artacağını söylemek mümkündür. Vergi güçtür. Bilinçli mükellef, güçlü Türkiye. Hoşça kalın.
Deep Fresh antiviral mendil işin uzmanı programını sundu.